Okuma yazmayı öğrenip kuzenimle bir oyun oynamak istiyorum.
Nasılsınız? Sizleri özledik ya.
Ben Mila. Geçen sene ana sınıfındaydım. Artık büyüdüm ve birinci sınıf oldum. Bu güzel binada eğitim göreceğimiz için çok şanslıyız. Yeni ders yılı. Bugün kalplerde sevinç, gözlerde ışık dolu. İlk öğretim haftası. Bu yılda neşeyle geldi güzel haftamız.
iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılını açmanın heyecanı içerisindeyiz. Yaz boyu evlatlarımız okula geldiğinde okullarımızın fiziki şartlarının hazır olması açısından hakikaten bizler tatil yapmadık. Yoğun bir gayret. Biraz önce İl Milli Eğitim Müdürümüzün ifade ettiği gibi İl Milli Eğitim Müdürlüğü çalışanlarımız, İl Özel İdaremiz, valiliğimiz yoğun bir şekilde evlatlarımızın okula geldiklerinde okullarımızın fiziki mekanının eğitim öğretime hazır olması konusunda güçlü bir gayret gösterildi. Bugün de sizler içinde bulunduğumuz, daha öncesinde hayırseverimiz tarafından yaptırılmış, şu anda da ismini taşıdığımız Allah mekan cennet eylesin İrfan Öztürk İlkokulumuzun bahçesindeyiz. Bu seneki eğitim öğretim yılı açılışında burada icra ediyoruz. Kıymetli öğretmenlerim, sizlerden büyük beklentilerimiz var. Çünkü geleceğimiz, umudumuz dediğimiz evlatlarımızı hayata hazırlayacaksak, vatanımızı, devletimizi, kısaca toplumumuzu gelecek nesillere teslim edeceksek, o nesillerin iyi bir şekilde yetişmesi, güçlü bir şekilde hayata hazır olmaları gerekli. Değerli veliler, hepimiz gibi umudumuz dediğimiz, hayallerimizi bağladığımız en değerlilerimiz, evlatlarımız, evlatlarımızı elinden tutup bu kapıda bizlere teslim ediyorsunuz. Gözünüz arkada kalmasın. En değerlilerimize en değerlimiz olarak bir emanet duygusuyla hem sahip çıkıyoruz, hem hayata hazırlıyoruz. Sevgili öğrenciler, bir kısmınız okula ilk defa merhaba diyorsunuz, bir kısmınız yaz tatili boyunca bugünün heyecanını yaşayarak geldiniz.
Yeni eğitim öğretim yılı inşallah size açısından yeni keşiflere açılan yolculuk olacaktır. Yeni arkadaşlıklar edinme noktasında keyifli bir hikaye olacaktır. Ve yeni yeni bilgilere ulaşarak hayatı daha fazla tanımaya imkan verecektir diyorum. İlimiz, güzel vilayetimiz Düzce'de dört yüz iki eğitim kurumumuzda yetmiş yedi bin aşan öğrencimizde ve altı bini aşan eğitim ordumuzda bizler yeni eğitim öğretim yılına hazırız diyoruz. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılının hepimize hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah nice başarılı sonuçlara hep beraber imza atacağımıza inanıyorum. Allah kazasız, belasız ve hayırlarla, başarılarla dolu bir eğitim, öğretim yılı nasip etsin diyerek hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sevgili öğrenciler, tekrar hoş geldiniz diyorum. Ya Allah, Bismillah.
Hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Gençler, bu kimin ağacı?
Benim bizim okulun.
Sizin okulun değil mi? Hep beraber ekiyoruz.
Müsaade edin. Bana müsaade edin.
Armut ağacı. Evet, herkesin izi olsun. Hadi bakalım, herkesin izi olsun.